Açılımındaki terimlerden biri olduğuna göre a kaçtır? Bir binom açılımında bütün terimlerin buna uygun biçimde olduğunu daha önce ifade etmiştik. O halde burada da kuvvetteki sayımız n olduğuna göre n'nin r'li kombinasyonu çarpı birinci terimin üç x olduğunu görüyoruz. O halde üç x üzeri buradaki sayıları çıkarırsak n eksi r çarpı ikinci terimin de eksi y olduğunu görüyoruz. O halde eksi y üzeri alttaki sayıyı yazıyoruz r. Ve burada terimlerden birinin a çarpı x kare y üzeri dört olduğu ifade edildiğine göre eşitleyelim. Buradan n'nin r'li kombinasyonu çarpı burada n eksi r'yi dağıtırsak üç üzeri n eksi r çarpı x üzeri n eksi r çarpı eksi y'yi de eksi bir çarpı y olarak düşündüğümüzde ve yine r'yi dağıttığımızda eksi bir üzeri r çarpı y üzeri r olarak yazabiliriz. Eşittir a x kare y üzeri dörtten. Böylece x'in kuvvetindeki sayı iki olduğuna göre burada n eksi r iki ve y'nin kuvveti de dört olduğuna göre r'nin dört olduğunu anlıyoruz. O halde n eksi r eşittir iki, r eşittir dört oldu. R dört olduğuna göre n'nin de altı olduğunu anlıyoruz. Böylece n ve r değerlerini elde etmiş olduk. O halde ifadede yerine koyarsak burası altının dörtlü kombinasyonu çarpı üç üzeri altı eksi dört çarpı burası x kare çarpı eksi bir üzeri dört çarpı y üzeri dört oldu. altının dörtlü kombinasyonu altının ikili kombinasyonuna eşittir. O da altı çarpı beş bölü iki olarak yazılabilir. Çarpı üç üzeri iki olur. O da dokuz çarpı eksi bir üzeri dört bir olduğuna göre x kare y üzeri dört yazabiliriz. Burası on beş oldu. on beş çarpı dokuz yüz otuz beş. Böylece terimi yüz otuz beş x kare y üzeri dört olarak elde etmiş olduk. Terim bize a x kare y üzeri dört olarak ifade edilmişti. Böylece a yerindeki sayının yüz otuz beş olduğunu görüyoruz.
Eşitliğinde A hangi sayıyı göstermektedir? Bir binom açılımında bütün terimlerin buna uygun biçimde olduğunu biliyoruz. Burada kuvvetteki sayı sekiz olduğuna göre sekizin R'li kombinasyonu çarpı birinci terim x olduğuna göre x üzeri sayıları çıkarırsak sekiz eksi r çarpı ikinci terim iki y, o halde iki y üzeri alttaki sayıyı yazıyoruz r. Ve burada bir terimin on altı a x küp y üzeri beş olarak verildiğini görüyoruz. Belirttiğimiz gibi bütün terimler buna uygun biçimde olduğu için eşitledik. Buradan sekizin r'li kombinasyonu x üzeri sekiz eksi r çarpı r'yi dağıtırsak iki üzeri r çarpı y üzeri r yazabiliriz. Böylece burada x'in kuvvetindeki sayı üç olduğuna göre sekiz eksi r üç ve y'nin kuvvetindeki sayı da beş olduğuna göre r beş olur. O halde sekiz eksi r eşittir üç ve r de beş dediğimizde evet r beş olunca sekiz eksi beş üç oluyor. O halde r yerine beş yazdığımızda sekizin beşli kombinasyonu çarpı x üzeri sekiz eksi beş üç çarpı iki üzeri beş çarpı y üzeri beş oldu. sekizin beşli kombinasyonu sekizin üçlü kombinasyonuna eşittir. O da sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü üç çarpı iki çarpı bir olarak yazılabilir. Çarpı iki üzeri beş otuz iki çarpı x küp y üzeri beş. üç çarpı ikiyi üst taraftaki altı ile sadeleştirdiğimizde elli altı çarpı otuz iki oldu. O halde elli altı çarpı otuz iki çarpı x küp y üzeri beş eşittir on altı a x küp y üzeri beşten. Böylece on altı a yerindeki sayının elli altı çarpı otuz iki olduğunu görüyoruz. O halde elli altı çarpı otuz iki eşittir on altı a'dan on altı ile otuz ikiyi sadeleştirdiğimizde iki, iki çarpı altı yüz on iki olduğuna göre a'yı yüz on iki olarak elde ederiz.
Polinomunda x'li terimin katsayısı kaçtır? İki tane ifade görüyoruz. X artı iki üzeri dört ve x artı bir üzeri üç. Her iki ifadenin açılımı yapıldığında iki ifade içerisindeki x'li terimleri elde etmeye çalışacağız. Açılımlardaki bütün terimlerin buna uygun biçimde olduğunu biliyoruz. O halde birinci ifadeye bakarsak x artı iki üzeri dörde dördün a'lı kombinasyonu, bu ifadede birinci terim x, o halde x üzeri dört eksi a çarpı ikinci terimin iki olduğunu görüyoruz. O halde iki üzeri a. Ve diğer ifadede de kuvvet üç olduğuna göre üçün b'li kombinasyonu çarpı birinci terim x, o halde x üzeri üç eksi b çarpı ikinci terimde bir olduğuna göre bir üzeri b. X'li terimi aradığımızı ifade etmiştik. Burada x'in kuvvetindeki sayı bir olduğuna göre o halde buranın bir olmasını istiyoruz. Böylece dört eksi a eşittir birden a üç olur. O halde dördün üçlü kombinasyonu çarpı burası x'ti çarpı a üç olduğuna göre iki üzeri üç. dördün üçlü kombinasyonu dört çarpı x çarpı sekizden bu ifade içerisindeki x'li terimin otuz iki x olduğunu elde etmiş olduk. Diğer ifadeye bakalım. Burada da yine x'in kuvvetinin bir olmasını istiyoruz. Böylece üç eksi b eşittir birden b iki olur. O halde üçün ikili kombinasyonu çarpı x çarpı bir üzeri iki. üçün ikili kombinasyonu üç çarpı x çarpı birden o halde bu ifadenin açılımı yapıldığında elde edilecek ifadede x'li terimin üç x olduğunu anlıyoruz. Böylece bu polinomda bu ifadenin açılımındaki x'li terim otuz iki x'ti. otuz iki x artı burada üç olduğuna dikkat edelim. üç çarpı bu ifadenin açılımındaki x'li terim de üç x olduğuna göre üç çarpı üç x'ten üç çarpı üç x dokuz x artı otuz iki x'ten bu ifadedeki x'li terimin kırk bir x olacağını elde etmiş oluruz. İfadesinin açılımındaki x üzeri on birli terimin katsayısı kaçtır? Binom açılımındaki bütün terimlerin buna uygun biçimde olduğunu biliyoruz. O halde burada da kuvvetteki sayımız beş olduğuna göre beşin r'li kombinasyonu çarpı birinci terimin x üzeri üç olduğunu görüyoruz. O halde x üzeri üç üzeri buradaki sayıları çıkarırsak beş eksi r çarpı ikinci terimin eksi üç bölü x olduğunu görüyoruz. Böylece eksi üç bölü x üzeri buradaki sayıyı yazıyoruz r. beşin r'li kombinasyonu burada üstleri çarptığımızda x üzeri on beş eksi üç r. Burada da r'yi dağıtırsak eksi üç üzeri r bölü x üzeri r yazabiliriz. beş üzeri beşin r'li kombinasyonunu yazdık. Çarpı eksi üç üzeri r'yi. Burada da iki üslü sayı bölünürken tabanlar aynıysa üstler çıkarılır özelliğini kullanırsak x üzeri on beş eksi üç r eksi r yazabiliriz. Böylece beşin r'li kombinasyonu çarpı eksi üç üzeri r çarpı x üzeri on beş eksi dört r olur. Biz x üzeri on birli terimin katsayısını arıyoruz. Burada kuvvetteki sayı on bir olduğuna göre o halde buranın on bir olmasını istiyoruz. O halde on beş eksi dört r eşittir on birden r'nin bir olduğunu elde ederiz. Böylece r yerine bir yazarsak burası beşin birli kombinasyonu çarpı eksi üç üzeri bir çarpı x üzeri on birden beşin birli kombinasyonu beş, eksi üç üzeri bir eksi üç çarpı x üzeri on birden x üzeri on birli terimi eksi on beş x üzeri on bir olarak elde ederiz. Bize katsayısı soruluyordu. Katsayısının da eksi on beş olduğunu görüyoruz. Açılımındaki x üzeri sekizli terimin katsayısı kaçtır? Açılımdaki bütün terimlerin buna uygun olduğunu biliyoruz. O halde kuvvetteki sayı yedi olduğuna göre yedinin r'li kombinasyonu çarpı birinci terimin iki bölü x olduğunu görüyoruz. iki bölü x üzeri sayıları çıkarırsak yedi eksi r çarpı ikinci terimin eksi x kare olduğunu görüyoruz. O halde eksi x kare üzeri alttaki sayıyı yazıyoruz r. yedinin r'li kombinasyonu yedi eksi r'yi dağıttığımızda iki üzeri yedi eksi r bölü x üzeri yedi eksi r çarpı, burada eksi x kareyi eksi bir çarpı x kare olarak düşünürsek ve r'yi dağıtırsak eksi bir üzeri r çarpı x kare üzeri r olur. yedinin r'li kombinasyonu çarpı iki üzeri yedi eksi r'yi yazalım. Çarpı eksi bir üzeri r'yi yazalım. Burada üstleri çarptığımızda x üzeri iki r olur. İki üslü sayı bölünürken tabanların aynı olması durumunda üstleri çıkarabileceğimizi biliyoruz. Böylece üstleri de çıkarırsak alttaki yedi eksi r'yi yazıyorum. Şimdi eksi yedi eksi r olarak yazabiliriz. Böylece yedinin r'li kombinasyonu çarpı iki üzeri yedi eksi r çarpı eksi bir üzeri r çarpı x üzeri burası üç r eksi yedi olur. X üzeri sekizli terimin katsayısını arıyorduk. O halde x'in kuvvetinin sekiz olmasını istediğimize göre üç r eksi yedi eşittir sekiz dersek buradan üç r eşittir on beşten r'yi beş olarak buluruz. O halde r yerine beş yazarsak burası yedinin beşli kombinasyonu çarpı iki üzeri yedi eksi beşten iki olur. Çarpı eksi bir üzeri beş çarpı x üzeri sekiz oldu. yedinin beşli kombinasyonu yedinin ikili kombinasyonuna eşittir. O da yedi çarpı altı bölü iki çarpı ikinin karesi dört çarpı eksi bir üzeri beş eksi bir çarpı x üzeri sekiz oldu. Buradan yirmi bir çarpı dört seksen dört, eksi bir ile de çarparsak eksi seksen dört x üzeri sekiz olarak x üzeri sekizli terimi elde etmiş oluruz. Bizden bu terimin katsayısı istendiğine göre cevabımız eksi seksen dört olur. Açılımındaki sabit terim kaçtır? Sabit terim yani içerisinde burada x değişkenini görüyoruz. X değişkeninin olmadığı terim olarak ifade edebiliriz. Açılımdaki bütün terimlerin buna uygun olduğunu biliyoruz. Kuvvetteki sayı altı olduğuna göre o halde altının r'li kombinasyonu çarpı birinci terimin x olduğunu görüyoruz. O halde x üzeri sayıları çıkarırsak altı eksi r çarpı ikinci terimin bir bölü x olduğunu görüyoruz. O halde bir bölü x üzeri alttaki sayıyı yazıyoruz r.
Böylece altının R'li kombinasyonu çarpı x üzeri altı eksi r çarpı bir bölü x üzeri r yazabiliriz. Burada tabanlar aynı olduğuna göre üstleri çıkarırsak altının R'li kombinasyonu çarpı x üzeri altı eksi iki r olur. Belirttiğimiz gibi sabit terim içerisinde x'li terimin olmamasını istediğimiz için altı eksi r iki r'yi sıfıra eşitliyoruz. Böylece burası x üzeri sıfır olur ki x üzeri sıfır da bir olacağından x'li terim buradan gitmiş olur. X'li ifade buradan gitmiş olur. O halde altı eksi iki r eşittir sıfırdan iki r altı, buradan da r'yi üç olarak elde ederiz. O halde r yerine üç yazdığımızda altının üçlü kombinasyonu çarpı, burası belirttiğimiz gibi x üzeri sıfırdan bir oldu. altının üçlü kombinasyonu da altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki çarpı birden üç çarpı iki ile altıyı sadeleştirdiğimizde beş çarpı dörtten yirmi olur. Böylece terim içerisinde belirttiğimiz gibi x'li bir ifade olmadığını görüyoruz. O halde sabit terim yirmidir. Ekstra olarak şunu ifade edebiliriz. R'yi üç olarak bulduğumuza göre R yerine üç yazarsak üç artı birden bu elde ettiğimiz terimin, yani sabit terimin dizinin dördüncü terimi olduğunu anlıyoruz. Demek ki bu açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre yapsaydık dördüncü sıra dördüncü terime geldiğimizde sabit terim olan yirmiyi elde edecektik.